Merhaba arkadaşlar. Video ansızın kesildi. Niye kesildi bilmiyorum. Ee, devam ediyoruz videoya. Ee, tabii farklı bir video olarak. Şimdi bu Ahmet Karaman kardeşimiz kitaptan bazı üç beş tane alıntı yapmış. En önemli yerlerini seçmiş, özetlemiş. Onlara biraz değinelim. Doğru işlemi yapmak için bekleyecek kadar sabrın olsun. Ya bu o kadar önemli ki bu videoyu sadece buna ayırmayı düşünüyorum. Diğerlerini okuyacağım. Ondan sonra e, grafikler üzerinden bunun doğruluğunu görsel olarak göstermek istiyorum arkadaşlar. Her ne olursa olsun kendimizin dışındaki şeyleri suçlamak yönünde doğal bir eğilimimiz var. Yani grafikleri görünce niye zarar ettiğimiz, e, her ne kadar piyasayı, YouTuber'ları, Twitter'ları, Telegram'ları suçlasak da asıl suçlunun biz olduğumuzu, yani kendimizi geliştirmediğimizi, hisseler hakkında yeterli bilgi toplamadığımızı, hisselere doğru yerde, doğru zamanda giriş yapmadığımızı görürüz. Bunu kabul ettiğimiz zaman bundan sonra daha e, sağlıklı adımlar atarız. Birilerinin peşinde gitmeye devam ettiğimiz sürece, birilerine soru sormaya devam ettiğimiz sürece, yani kendi kararlarımızı kendimiz almayı öğreninceye kadar kaybetmeye devam ederiz. Bu gerçekten çok önemli. Yani kendimiz dışındaki şeyleri suçlamayı bırakacağız. Onlardan yardım, hani bilgi alabiliriz, bir şeyler öğrenebiliriz ama işleme giriş yerimizi kendimiz karar vermeliyiz. Hangi hisseyi alacağımızı kendimiz karar vermeliyiz. Onun için de iki şey gerekiyor. Hatta üç şey gerekiyor. Şimdi biraz kitabı okuyalım. O üç şey neymiş çıkar ortaya. Mesela <coughs> aynı doğrultuda yatırımcılar küçük ve elde edilmesi kolay karları alıp zararda otururlar. Evet, benim en çok hatam bu. Zararda çok bekledim. Karları yüzde on, yirmi, otuzla çıktım. Zararda yüzde elli, yani paranın yarısı gidinceye kadar çıkamadım. Buna şemsiye formasyonu deniyor. Şemsiye açıldıktan sonra çıkmıyor. Zararı biraz ettikten sonra, yani yüzde iki üç stop loss koymadıktan sonra daha sonra kol bacak kesmek zor geliyor. Ondan sonra zararda bekliyorum. Bekledikçe de zarar büyüyor. Oysa karlı pozisyonları zararlı pozisyonlardan çok daha önce likide ederler. Yani on bin liraya hisse aldın, on iki bin oldu mu? O iki bin lira kar ettik diye hemen satıyoruz. Ama on bin liraya aldık, sekiz bine geldi mi satamıyoruz. Ondan sonra yedi, altı, beş derken para eriyip gidiyor.
Yani iki bin lira karla satabiliyoruz da iki bin lira zararla satamıyoruz. Halbuki on bin liraya aldık hisseyi, baktık işlem hacmi artıyor, trend yukarı. Bekle ya, bekle. Nereye kadar giderse gitsin, yirmi olur, otuz olur, elli olur, yüz olur, beş yüz olur. Yani ben Q N B C Finans Leasing aldım. dört ay bekledim, gitmedi. beş liradan sattım. Kağıt iki yüz kırk lira oldu. Yani sadece onu beş bin liralık beklesem beş bin liram iki yüz kırk bin lira oluyor ya. Zaten çok almıştım. Yani e, bayağı bir lot almıştım. yedi bin beş yüz liralık mı neydi? Onu tutsam yedi bin beş yüz liram üç yüz altmış bin lira bir şey olacaktı. Onun için bu cümlelerin her birinin gerçekten büyük bir anlamı var ya. Bu işte spekülatörlüğe yeni başlayan kişiler piyasaya zarar verir. Aslında piyasa onlara zarar veriyor. Yani yeni gelenler herkes spekülatör. Yani bir hisseyi bir mala alıp yukarı gideceğini bekliyorsan bunun anlamı spekülatörlük yapmaktır. O anlamda söylüyor. Manipülasyonsa yapay olarak fiyatları yukarı çekenler demektir. Yani sen bir malı alıyorsun, yukarı çıkacağına inanıyorsan sen spekülatörsün. Onu söylüyor. Yani her yatırımcı aslında, her yatırımcı değil, yatırımcıların yüzde doksan sekizi spekülatör, yüzde ikisi manipülasyon yapıyor. Büyük büyük fonlar, onlar bazen yapay da götürürler yukarı. Yani bir gerekçeye dayanmadan da. Gerekli çalışmaları ve hazırlıkları yapmadan veya gereken yöntemleri bilmeden ve beceri kazanmadan kısa zamanda çok şeye sahip olmak isterler. Evet, işte bizden bahsediyor. Kendimizi yeterince gelişmeden, geliştirmeden e, çabuk zengin olalım, köşeye dönelim, o hisseden bir şeyler kap, bu hisseden bir şeyler kap felsefesinden oradan oraya atlayıp dururken bir de bakıyoruz ki cüzdanda para kalmamış. Onun için artık bu şeyi terk etmemiz lazım. Kendi adıma da söylüyorum. Eminim siz de kendinizde bir takım eksikler bulacaksınız. Ee, bu hisse alma satma biçimini değiştirmemiz lazım. Ne yapmak, nereye gittiysek, ne yaptıklarının gerçek anlamda farkına varmak için zaman veya çaba sarf etmeden kısa zamanda yükselmenin yollarını ararlar. Evet, yani hisseden hisseye atlamak yerine kendimizi geliştirmemiz, olaylara bakış açımızı değiştirmemiz gerektiğini anlatıyor. Yoksa o hisseden o hisseye atlayarak zengin olunmuyor. Doğru hisseye doğru zamanda girip yeterince bekleyerek zengin olunuyor. Gerçekten Ahmet Karaman güzel özetlemiş.
Ha bir de bu konu var. Çeşitlilik cahilce kullanılan bir hedge yöntemidir. Sanırım daha az hisse senedine sahip olup bunlar hakkında daha çok şey bilmeniz daha iyi olur. Evet. Çok önemli gerçekten. Hani beş yüz hisse var. Ben otuz otuz beş tane e, şey yaptım, analiz ettim. E, o bile çok yani. üç beş tane çok iyi bilip doğru zamanda gidip gittiği yere kadar e, taşımak çok daha önemli. O yüzden ne kadar hani paranın büyüklüğüne göre atıyorum elli yüz milyon T L varsa tamam elli yüz hisse e, incelenir de e, yüz bin liranın altındaki şeylere üç beş hisse yeter yani e, yatırımcılar için. Çok seçici davranarak daha iyi performans gösterecek hisseleri seçme şansını arttırırsınız. Evet, bu çok önemli. Yani e, rastgele hisse aldığımız zaman iyice araştırmıyoruz. Ondan sonra bazılarında terste kalıyoruz. E, iyi hisselerden aldığımız karı da onlara veriyoruz. Onun için e, az hisse alacağım. Şu beş yüz hisseden beş tanesini seçmeliyim dediğimiz zaman hepsini didik didik araştırırız. Daha iyi kararlar veririz. O zaman da e, performansımız daha iyi olur. Evet, his, az hisse olunca onların e, bütün ayrıntılarına vakıf olmak daha kolay olur. Yani elli hisseyi ayrıntılı öğrenmektense beş hisseyi ayrıntılı öğrenmek daha iyi diyor. dört maddeyle özetlemiş. E, borsa sihirbazları bu. Bununla ilgili videoları çekmeye devam edeceğim. Şimdi şu anlattığı şeyi birkaç tane grafik üzerinde gösterelim arkadaşlar. Örneğin Ege'ni açalım. Bakın gelip şurada e, artık eğilim aşağıya oluyor. yedi yüz liradan aldığınız zaman işte gördüğünüz gibi paranın yarısı gidiyor. E, dört yüz liraya düşüyor. Ama bunu aylık yaptığımız zaman bakın gelip iki bin on dört yılında ya da iki bin on altı yılında yüz altmış liradan girerseniz şurada dört yılda yedi yüz elli lira olur. beş kat olur paranız. Yani giriş yeri bu aylık tabi. Çok önemli. Bakın iki bin on sekizin beşinci ayda iki yüz yetmiş lira. Yani şunun şurasında on sekiz ay falan bir şey oluyor herhalde. Hadi yirmi ay. yirmi ayda iki yüz yetmiş liradan yedi yüz on liraya hesaplan. yedi yüz kırkı gördü de siz üç katını deyin. iki yılda üç kat çok büyük para. Onun için şu giriş yeri çok önemli. Yani hisse çok iyi de olsa doğru zamanda doğru yerde girmek budur. Öncelikle e, İyi hisse almanız lazım. İkinci olarak da e, doğru zamanda almanız lazım. Yani beklediğiniz yere kadar düşsün. Oradan alın. Örneğin şu hisseye bakar mısınız? Şurada uzun süre yatayda bekledi. Ben geldim şurada videosunu çektim. Çok da iyi yapmışım. on beş liradan hisse altmış üç liraya gitti. Yani ilk def, ilk bunu çünkü ilk videoydu. İnsanların gözünde e, mahcup olmamak için e, hisseleri araştırdım. Bunun uzun süre yatayda beklediğini, karlarının iyi olduğunu, e, kısa sürede yukarı gideceğini düşündüm, tahmin ettim. E, ve dediğim gibi de oldu. Hisse dört kat gitti. İşte şu yataylığını tamamlamış, hareket üzere, etmek üzere olan hisseleri bulup buradan giriş yapmanız lazım. Gelip on beş liradan altmış üç liraya git, gittikten sonra hisseye giriş yaparsanız o zaman zarar edersiniz işte. Onun için yani hisseleri bekleyeceğiz, uygun yerde alacağız. Alım için acele etmeyeceğiz. Bu formül çok önemli. Yani devam ediyor kayıt. Ben birkaç tane hisse daha gösterelim. Mesela biraz da bu son moda hisseler olsun. Evet, bu hisseyi arkadaşlar birazcık şunu görüyor musunuz? Ee, hisse bir yetmiş beş, iki lira. Ne zaman? iki bin on dokuzun dokuzuncu ayda. Yani dört ay önce iki lira. Ondan önce bakın kaç yıl yatmış. Bunun grafiği fark ettiniz. Gelin buralarda çıkış sağlıyor. Haftalık grafik bu. üç liradan al. E, düşüş olana kadar satma. İşte üç liradan alıp ne yapıyor? otuz üç lira oluyor. on kat taşırsın. Ya demek istediğim tam olarak bu işte. Hisse yukarı giderken üç liradan aldın. E, dört liraya, altı liraya, dokuz liraya sattığın zaman hisse otuz üç liraya gittiği zaman işte karı kaçırmış olursun. Yani burada karda beklemek uzun süre, gittiği yere kadar takip etmek, e, pozisyonu elde taşımak. Yani on bin liranız bile on kat oluyor yüz bin lira. İşte bu, bu kadar yatayda kalmış. Burada toplamışlar iyice malı, hisse harekete başlıyor. Ben satıyorum. Ondan sonra da niye para kazanmadım olur. E buradan böyle bir hisse alıp on bin liralık yüz bin olmasın elli bin de sat, kırk bin lira para kazanırsın. Daha sonraki durumlarda her alacağın hisse böyle dikkatli aldığın zaman, yani hareket etmek üzere olan hisseyi aldığın zaman e, ne olur arkadaşlar? Hani terste kalsan yüzde ellisini kaybetsen bile hala kârda olursun. Ama işte bu hissede iki bin lira, üç bin, üç liraya aldın, beş liraya sattın, iki bin lira kar etsen ne olacak?
Ee, yani yüzde yirmi otuz karla sattığın zaman böyle para birikmiyor. Kaybettiğin zaman ama çok kaybediyorsun. Onun için mutlaka arkadaşlar temeli, tekniği birleştirmemiz lazım. Hisse yukarı giderken e, karda beklemesini bilmemiz lazım. En önemlisi de almak için acele etmemek lazım. Bu şekilde dönüşü gördükten sonra almak lazım. Tekrar ediyorum. Almak için acele etmemek lazım. Dönüşü gördükten sonra almak lazım. Bakın zaman zaman buradan hisse alınır mı, şu olur mu, bu olur mu diye soruyorsunuz bana. Ben bilmiyorum diyorum, karışmıyorum diyorum. Sebebi de işte bu. Çünkü şu an piyasa karışık. Dönüşü göremiyorum. Dönüşü göremediğim için de e, karışmak istemiyorum. Çünkü al desem düşse suçlusu vebali bana olur. Alma desem olumlu bir haber gelir, fırlar gider, e, kısmetinize engel olurum. O yüzden kendiniz takipte kalın. Dönüşü görün, o şekilde alın arkadaşlar. Bana sormayın. Yani kendinizi geliştirin bu süreçte. Yani bu tür kitaplar okuyun, videoları izleyin. E, piyasayı takip edin. Piyasada dönüş emareleri başladığı zaman, yani hisse döndüğünü böyle gösterir. Haftalıkta dönüşü gördünüz. E, piyasa dönüyor. Dünya piyasaları dönüyor. O zaman korkmadan alın. Ama dönüşü görmeden alırsanız hani milli piyango gibi olur. Ansızın bir haber gelir, döner, döner gider ama o haber gelmese daha da aşağı düşebilir. Onun için arkadaşlar kimsenin vebalini almak istemiyorum. Kimsenin alım satımına karışmıyorum. Bu hisseleri de örnek olsun diye gösterdim. Yani böyle çıkışı görünce grafikte alın demek için gösterdim. Ee, kesinlikle alım satım tavsiyesi değildir. Kendi kararınızı kendiniz verin. Sabahtan beri e, anlattığım konudan umarım bu anlaşılmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video uzamasın.